Merhaba arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bu dubleks. Dubleksin üstü ve biz bunu tam daire yapmaya çalışacağız. Projemize, çizdiğimiz projeye göre e, Amerikan stili iki şey bir artı bir e, alan çıkaracağız. Bölmeler çıkaracağız. Şimdilik e, şurası diyelim. Şurada bir oda var. Bu odanın e, ölçüsü toplam metrekaresi e, on beş e, metrekare alan var. Ve biz bunu projemize göre on altı şey on beş metrekare otuz yedi metrekare bir oda salon çıkaracağız. Şöyle eğimli yeri neredeyse yaşanması çok zor bir alan. Ve biz bu alanı on beş metrekare otuz yedi metrekare alanına çıkaracağız ve tam daire şekline çevireceğiz. Şurası da banyo tuvalet kapısını şurada kapatacağız. Şurada gördüğünüz gibi. Şunu kapatacağız. Burada bir kapı açacağız. Burada bir bölme bırakıp şunu antre bölümüne ekleyeceğiz. Şurada da mutfak var. Mutfak. Önce de bırakılan bir mutfak tezgahı vardı. Biz bunu söktük, aşağı bıraktık. Şimdi biz burayı yıkacağız. Şu, şu bölmeyi alacağız. Şuradan tutalım ta şuraya kadar. Şu anda bu kadar ufak bir yer olmasına rağmen neredeyse beş metrekare alan var ve buraya ilk önce mutfağı yerleştirmiştiler. Biz bunu komple yıkacağız. Amerikan stili mutfağımızı baştan başa götüreceğiz. Burada da bize e, o boş alanları eklediğimiz zaman neredeyse yirmi sekiz metrekare alan kazanmış olacağız. Bizim Amerika stili mutfağımız da yirmi sekiz metrekare olmuş olacak. Onun dışında şurada şurada bölme var. Kör cephe hiç kullanılmaz bir halde ve biz bunu tamamen burada kaldıracağız. Burada da bir oda yapacağız. Bu odamızda on yedi metrekare alan var burada. Şöyle bir bölümde on yedi metrekare var ve biz bunu kaldıracağız. Tam e, daire şekline getirip bir oda çıkaracağız.
Alt katta da bir alt kata da bakalım. Şurası da şurası da tamamen kalkacak. Ee, atre bölümünde tavanı düz olacak, alçıpan ve spotlarla bunu ışıklandırmasını yapacağız. Şurada küpeşler falan yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir odamız var. Bu odamız on yedi metrekare. Biz bunu yaptıktan sonra bunu yıkıp şu alana katacağız. Teras alanına katacağız. Şu teras alanına kattığımız zaman tamamen büyümüş olacak. Şurasını da yıkıp geleceğiz. Duvarı şuradan geleceğiz. Şuradan bitireceğiz. Şurasını balkonu yapacağız. Üstünü de kaplayacağız. Burada da güzel bir yapı elde edeceğiz. İşin, bit işin bitişinde tamamen bunu da görsel bir şekilde kısım kısım size anlatmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, yapımız bitti. Yapının sonuna geldik. Biliyorsunuz ilk önceki halini size anlatmıştım. Şimdi de bitmiş hali. Gelin bakalım ne yapmışız. İlk önce salonda başlayalım. Salonumuz on beş metrekare ait, kare alanına sahipti. Şu anda ise otuz yedi metrekare alana sahip. Yani on yedi metrekare salonumuzda alan kazanmış olduk. Tamam, gördüğünüz gibi otuz yedi metrekare bir alana sahip bir salonumuz oldu. Mutfağa geçelim. Mutfağımız Amerikan stili olacaktı. Yapı aşamasına başlamadan önce karar değişikliğiyle klasik bir mutfak yaptık. Onu da size gösterelim.
Selamünaleyküm.
Evet, bu şekilde.
Bizim mutfağımız e, neredeyse beş altı metrekare alana sahip bir önceki hali. Şu anda ise yirmi sekiz metrekare alana sahip. E, ekstradan da şey yirmi iki ekstradan da biz balkon yaptık. Balkonumuza da bakalım. Balkonumuzda neredeyse beş altı gibi bir metrekare alana sahip. Aşağı inelim. Size bir hiç olmayan bir odaya göstereceğim. Evet. Şu oda şu anda on yedi metrekare alana sahip. Bu oda hiç yoktu. Tamamen çatının altında olan bir bölmeydi. Ve biz bunu on yedi metrekare bir oda yaptık. Olmamış gibi bir de biz buna de böyle ekstradan bir ebeveyn banyosunu ekledik. Bu da bizim ebeveyn banyomuz. Hiç olmayan bir odaydı. Şimdi banyomuza geçelim. Burası da bizim banyomuz. Biliyorsunuz bu bizim antre bölümü evliydi. Biz bunu tamamen kaldırdık. Spotlarla da ışıklandırmamızı yaptık. Buraya da bir set koyduk. Duvar seti koyduk. Şuralara da kireç yaptırdık. Şimdi aşağı inelim. Burasını da büyüttük. Burası da neredeyse yedi sekiz metrekare alan kazanmış olduk. Şurada kapı vardı. Şöyle alalım. Şurada kapı vardı. Kapıyı kapattık. Kapı şurada verdik.
Şu terasın üstünü de kapladık. Fayansımızı yaptık. Bir de ilk önce göstermediğim bir evet. Bu da bizim mutfağımız. İlk önceki hali. Şurada bir e, size göstermemiştim tabii ki. İlk önceki halinde burada bir pencere vardı ve bu pencere çok çirkin bir görünüm sağlıyordu. Biz bunu iptal ettik. Alt üst dolap yaptırdık. Klasik stildi, ankastre stiline çevirdik. Şu anda eksiklerimiz var, tamamlıyoruz. Bir oda var, onu size göstermemiştim. Onu da göstereyim size. Bizim bu odamız e, ortasında bir kiriş vardı. Bu kiriş çok çirkinlik oluşturuyordu tavanda. Biz sadece onun tavanını yaptık. Stop, e, stopiyelerini falan yaptık. E, asma bir tavan yaptık. Şöyle bir havuz oluşturduk. Tamamen o kirişi kaybettik. Kaybettirdik. Ki spotlarla da böyle süslenmesini yaptırdık. E, oydu. Ekstradan yaptığımız boya badana biraz bir daha alçımız vardı. Onu yaptık. Burada fazla bir şey yapmadık. Şimdi bu işimiz bitti. Videoyu bitirmeden önce bu gibi yapı işleriniz varsa yaptıracaksanız size çok önemli bir konuda bahsedeceğim. iki bin birden beri bu yapı işlerinde olduğum için bayağı bir tecrübe sahibiyim. Buna dayanarak size, size şunu söyleyeyim. Dubleks çatı kaldırma sistemi yaptıracaksanız muhakkak bir yapı firmasına yaptırın. Normal bu gibi işler normal çatı, çatıcı olsun yahut da normal inşaatçı e, ustaların işi değil. Bu işte bayağı bir tecrübe kazanmış, bayağı deneyimli firmaların işi. Tabii ki vereceğiniz firmada çok önemli firma olmalı. Bununla ilgili deneyim, deneyimli olmalı. Bu deneyimli üç tane deneyimli, deneyimi şey kriteri olmalı. Birincisi, çok tecrübeli ve o kadar da bilgili olmalı. İkincisi, müşterisine proje ve iş listesini sunmalı. Yapacağı yapı, ne yapacaksa müşterisine, müşterisi bunu bilmeli. Verdiği miktarı, verdiği parayı müşterisi neye harcadığını bilmeli.
Üçüncüsü, ekibi ve ekipmanı güçlü olmalı ve kadrosu sağlam olmalı. Bu firmada bunlar olduğu sürece çok güzel bir e, yapı elde etmiş olursunuz ve başarılı bir e, iş e, çıkartmış olursunuz. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim. İş sahibimiz Serkan Bey'e Bey'in bize, ekibimize yaptığı jestinden dolayı ona minnettarız. Bir koyun kesip bize, bizim ekibimize dağıtmıştı. Çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşçakalın.